DilaycaLezzetler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ev yapımı tavuk döner yapacağım. Bunun için öncelikle bir tam göğüse ihtiyacımız var. Çocuklarımızın sağlığı için özen gösterdiğimiz bu günlerde bu tür yiyecekleri dışarıdan almak yerine evimizde yapmakta fayda görüyorum. Tavuklarımızı ince ince doğradıktan sonra doğrudan pişireceğimiz tencerenin içerisinde terbiyeleyebiliriz. Bunun için öncelikle bir miktar sıvı yağ ihtiyacımız var. Ardından bir çay bardağı kadar soğuk süt ilave ediyoruz. Ölçülerini videomun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim baharat grubumuzda tavuklu terbiyenin içerisine ekliyoruz. İyice karıştırdıktan sonra eğer vaktimiz varsa yarım saat ya da bir saat kadar buzdolabında dinlendirmekte fayda görüyorum. Ama benim bu kadar vaktim olmadığı için yaklaşık bir beş ya da on dakika kadar bekletebildim. Daha sonra çevir, daha sonra pişirme aşamasına geçtim. Kısık ateşte suyunu güzelce çekene kadar pişirmeye bıraktım. Tavuklarımız pişerken dürüm için ben de başka bir yerde soğanları halka şeklinde doğradım. Üzerine bir miktar sumak ve kekik ilave ettim. Daha sonra yarım demet kadar maydanoz doğradım ve güzelce karıştırdım. Bu arada yine dürüm için bir miktar da kıvırcık doğradım. Tavuklarımızın kapağını açıp ara sıra kontrol ettim.
Sularını çektikten emin olduktan, hatta kenarından bir tık e, aldığımızda videoda gördüğünüz gibi biraz dibi tutmuş kıvama geldiğinden emin olduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ettim. Bu tereyağı burada gördüğünüz bu e, aşırı kızarmış görüntüyü de zaten e, lezzet olarak tavuğun içerisine katacak. Hemen arkasından yine yemek kaşığının ucuyla bir miktar domates salçası ekledim. Daha sonra kavurma işlemine devam ettim. Birkaç dakika daha kavurduktan sonra tavuğumuz servise hazır hale geliyor. Afiyetle tüketebiliriz. Servis için biz normalde sandviç ekmekleri tercih ediyoruz ama bugün bulamadığımız için bütün normal ekmekli de oluyor. Gayet de güzel oldu. Ortadan ikiye bölüp e, arasına koyduk tavuk dönerimizi. Mayonez, ketçap ve turşuyla tatlandırdık. Daha sonra işte doğradığımız soğanları ve kıvırcıkları da ilave ettikten sonra tavuk dürümümüz servise hazır hale geldi. Tüm aile eşrafına afiyet olsun efendim.